Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta 1.9 Survival'ın 3. bölümüyle karşınızdayım ve bugün yanımda yine Burak var. Hoş geldin Burak. Hoş geldin.
Hoş bulduk Anıl.
Git artık, istemiyorum seni Burak.
Tamam.
<laughs>
Şimdi bölüm arasında ne yaptık onu gösterelim.
Aynen aga, göster. Ben de yanında olayım.
Bak buraya bir yol yaptık. Böyle işsizlik.
Aynen, çok seksi bir yol oldu. Tamamen Burak yaptı bunu arkadaşlar.
Evet, işsizlik.
Bu tarlayı da ben yaptım. Yalan söylüyorum tabi.
<laughs> Anıl'la beraber yaptık diyelim.
Aynen.
Geçen bölüm buraya karpuz ekmiştik. Şimdi bu karpuzları alalım Anıl.
Alalım Burak. Aman abi karpuzları alalım.
Bunlar bize lazım olacak.
Oh Burak, bu yaz mevsiminde karpuz da yiyelim kanka, çok güzel olur.
Aynen. Şimdi bize bunların tohumları lazım. Birkaç tane tohum yapalım.
Kanka bende tohum mamum yok açıkçası.
Ben yaptım tohumlarını. Tamam, 5 tane tohum yeter bize.
Aynen öyle. Arkandayım Burak.
Bu arada tarlamız çok şekil olmuş. Şöyle bir turlayalım.
Yani tabi yapan kim? <laughs> Gel kanki.
<laughs> Tamam. Kapıyı kapat. Şimdi evimizde bir değişiklik var mı? Var.
Evet bakalım ne var acaba? Ben de merak ettim açıkçası. Hadi Burak. Göster bakalım.
Geçen bölüm alt katı yapacağız demiştik.
Aynen öyle.
Ve alt katın birazını yaptık. Şimdi buraya karpuz farmı yapacağız.
Evet işte bakın beyler. Burada sandık var la.
Evet, karpuz farmı yapacağız.
Vay, bugünkü konumuz karpuz farmı mı?
Şimdi bana bir çalışma masası lazım.
Evet beyler, 31 kızıltaş.
Evet, bugün karpuz farmı yapacağız.
Peki bu Burak sence <laughs> yani 31 şey mi yani?
<laughs>
Ney mi?
Bilmem.
Güzel bir soru.
Ney mi? 31 mi?
Tesadüf mü yani? Bu tesadüf mü arkadaşlar?
Olabilir. Bence değil.
Yani bence de hiç benzemiyor açıkçası.
<laughs> Anıl, şimdi şu tohumları al.
Tarım zamanı.
Tohumları al.
Ver Burak.
Aldım.
Aldım kanki.
Şu şey yaptığım yerlere ek tohumları.
Tamam kanka, ekiyorum.
Ben hemen şuraya bir sınırsız su kaynağı yapacağım.
Ektim kanki.
Tamam. Şimdi şurada bana bir kazma lazım. Ha, üstünde kazma varmış zaten.
Tamam bende de var ya. Sıkıntı olursa söyle yani.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun aga?
Şimdi buraya sınırsız su kaynağı yapacağız. Şöyle.
Tamam. Ha, adam çalışıyor beyler.
Aha. Aa, yapamadık. Heh, yaptım.
Ha yaptın, güzel.
Şimdi al şu kovanın tekine.
Aldım kanka.
Bak şu tohumları ektik ya, onların yanlarında boşluk var. Oraları su doldur. Tamam, boş kovayla geliyor. Allah'ım ya.
Bayağı iyi ya.
Hadi bak bu ikisini sen doldur. Bayağı iyi ya.
Tamam doldurayım da.
<laughs>
<laughs> Bayağı iyi. Dur dur dur. Uyuz oldum şu an kendime. Heh tamam. Şuraya değil mi?
Evet.
Buralara.
Aha, bir tane daha kaldı, onu da doldur.
Bayağı iyi, dur dur.
Bayağı iyi gidiyor. Boşu ben dolduruyorum, tamam.
Hayır onu ben doldurayım ya.
Tamam hadi doldur.
He. Ab.
Nereye koydun?
Aldım tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<laughs> Koy koy. Tamam.
<laughs> Uyuz oldum.
Tamam.
<laughs> Bayağı iyi ki.
<laughs> Boş kovaları geri atabiliriz.
O zaman koyuyorum tekrar kanka. Bende hala bir tane tohum var, haberin olsun.
Hı. Anıl bak şimdi şunları al, tamam mı Pampi?
Aldım Pampi.
Bak böyle bu gibi bunların altlarına koy.
Pampi ne ya? Koydum reis. Hatta şu anda koyuyorum.
Ben de kızıl taşları koyacağım.
Koydum. Koy kanka.
Bir tane hunimiz, kovamız ve odunlarımız var.
Aynen öyle. Bu aga bu seride sence daha neler yaparız biz?
Bilmiyorum, bir sürü makine yapabiliriz. Her şey otomatik olabilir.
Aynen aynen. İcatlar Burak'tan sonra olur beyler.
Evet. <laughs> Ben kızıl taşları yerleştiriyorum Anıl şöyle seri seri.
Koy kanki. Ben de bakıyorum sana böyle çaktırmadan.
Tamam.
Arkadaşlar bu videoda özel bir 500 like gelirse ikimizi de çok mutlu etmiş olursunuz ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar.
Evet.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Anıl'ın sesi gidip geliyor.
Geliyor ama benim internette aynen bir sıkıntı olabilir de ben de öyle olmaz ya.
Evet. <laughs>
Yani beni duyan yine duyuyor yani.
Sesin gidiyor.
Şu anda mı öyle?
Yani şu an biraz öyle. Neyse. Şimdi Anil.
Ha.
<laughs> Şu niye şuraya koyduk? Şuradan su alalım. Suyumuzu da buraya koyalım.
Koy kanki.
Ana koyamadım. <laughs>
Sesim iyi mi kanka?
Şu an sesini iyi.
İyi be.
Ana suya bak lan, su ne oldu öyle?
Sen şu an ne yapmaya çalışıyorsun?
Ana.
Şu an çözemedim açıkçası.
Ana koş yukarıdan su, yukarıdan su al gel. Oha. Ne oluyor lan?
Oğlum su bende burada gözüküyor. Su var burada.
Bende yok gözüküyordu. Lan.
Bende var oğlum. Bak aldım suyu. Nereye koyayım?
Şu başa koy.
Başa derken aga.
Şuraya şuraya.
Ha, oraya mı koyayım?
Ha. Ha tamam.
Koydum.
Aa tam yet.
Sende gözükmüyor mu su?
Ben ne gözük.
Bende hala var su.
Tamam dur bir dakika, yanlış yere koyduk onu. Al.
Bayağı iyi ya. Aldım yine su ben.
Dur.
Nereye koyayım?
Ben gel şuraya koy suyu. Buraya.
Tepesine mi koyayım aşağı? Tamam.
Hayır hayır buraya aşağıya.
Ha, koydum aga.
Tamam. Şunu da yanlış yere koymuşuk.
Dur ne olur ne olmaz bir su daha alayım da. Bir şey olur belki.
Dur deneyelim mi bakalım çalışıyor mu ana? Bakalım şimdi karpuzlar buradan böyle gelecek.
Dene bakalım bırak.
Gidecek.
Atayım mı karpuz bir tane?
At bakayım karpuz.
Atıyorum bırak. Çeki.
Evet çalışıyor. Test ettik bak. Kaç tane karpuz at?
Evet gidiyor karpuz. Bir tane attım aga.
Gidiyor. Ve girdi ve sandığımıza geldi.
Ana.
Sandığımıza geldi.
Zaten tohum büyüyor biliyor musun aga?
Tamam.
Tohum büyüdü.
Ha? Tamam.
Karpuz attıktan sonra.
<laughs> Şimdi buranın tasarımını yapalım Anıl.
Aynen tasarımını yapalım bırak.
Gel Pampi. Sana da odun atayım.
At bırak.
Ha. Odunları böyle yapayım lan. Tamam.
At kanka. Ha geldi 32 tane.
Gel bakalım.
Ha, iyi, oh iyi oldu aga. Ben nereye koyayım?
Şöyle arasını doldur. Buranın arasını doldur.
Tamam kanka.
Hı. Tamam. Buranın ortasına cam yapsak mı?
Yapalım bence daha şekilli durur ya.
Tamam sen yukarıdan cam al gel hemen.
Aynen ben yukarıdan hemen alıyorum. Bu arada arkadaşlar Sayıl <laughs> şeye gitti. <laughs> Dışarıda yani şu an ulaşamadı kendisine. O bir sonraki videolarda geri gelecektir.
Evet. İnşallah.
Ben ne alacaktım? Cam değil mi?
Evet cam.
57 tane camımız var, güzel. Sayıl'ın yatağına da bir tane trollesek mi acaba ya?
Boş ver ya.
<laughs> Koy abi camı.
Evet. Ana koyalım.
Kanka çekil, uyuz oldum sana.
Koy.
Koydum.
Evet. Pumpkin farmımız gelişiyor. Ben arka tarafına geçtim farmın.
Tamam ben de yanına geleyim, merak ettim şimdi sana.
Bakalım ne yapacağız. Taş var mı sen? Ya da neyse odunlar harca gitsin.
Odun var bende ya.
Nerede var? Şöyle dolduralım.
Oralara mı koyuyoruz?
Ha?
Şuraya koyayım mı?
Nereye? Koy.
Koydum bile.
Şu suların üstlerine kapatalım. Hı.
Ha tamam.
Tamam. Bakalım başka ne yapacağız? Şimdi burada bunları üstüne kapat şöyle. Çat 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 çat.
Daha üstünü kapatayım mı böyle?
Yok yok, oraları kapatma, oraları aç.
Allah <laughs> Evet beyler, işte benim de karpuzum çıkacak şimdi.
Al işte. <laughs> O kapattıklarını aç. Uyuz oldum ona. Şunları aç.
Hangisini kapatmıştık? Bir de şunu mu? Bak şu muydu?
Ya da neyse oralar kapalı dursun la. Buralar aynen kapalı dursun.
Ha mal sene. Bir şey biliyoruz nasıl yapıyoruz.
<laughs> Ah!
Hıyar. Yersin böyle şapla.
Tamam. Şimdi burada karpuz büyüyecek. Şurayı da kapatalım. Ha.
Bir karpuz demişken de canım da karpuz çekti. Dur, yiyemiyorum. Açlık yok. Burak bu arada kolayda mı şu an? Bir bak bakayım.
Bakayım. Aynen Barış'ı da kalmış.
Aa, al bakayım onu sen bir sonra. Bir acıkalım, bir karpuz yiyelim. Artık sınırsız şeyimiz yok artık yani.
Karpuz.
Artık hep bir yemeğimiz var.
Hani ben en son yukarıda taş pişirdim. Bak bakayım olmuş mu orada.
Bakayım kanki.
Hoş gel Pampisa.
Hemen koşuyorum. Uyuz oldum.
Ben o.
Pampi de deme öyle şeyler gibi. Taş mı demiştin?
<laughs> He.
Kanka ocakta yok da ama nereye koyduğunu bilmiyorum.
Ocağa koymuştum ya.
Kırık taş var 46 tane.
Pişmiş yok mu? Dur ben şurada bir tane fırına koymuştum.
Normal taş da var.
Var, burada var işte 15 tane.
Ha ben diğer ocaklara baktım, uyuz oldum şu an.
Tamam, o ocakları da 40 taş pişirek.
Normal taş da var ha şurada.
Ha, normal taş da var. Daha önce pişirmiştik. Tamam.
Al kanka sen onları.
Ben bunları da basamak yapıyorum.
Camları koyuyorum ya geri.
Koy camları.
Karpuz tohumu hala bir tane var bende. Ne yapayım onu?
Al şunlara. Dursun ya. Götüne sokarsın.
Evet.
<laughs> Tamam. <laughs>
Hatta al bırak. Hatta şu an sokuyorum. Hatta iyi bak. Bakıyor musun Burak?
Evet. Bakıyorum.
Ama bakman lazım. Bak.
Evet. <laughs> Süper. <laughs> Eline gel.
<laughs> Elime geldi. Onu oraya mı koyuyoruz?
Ha, böyle dolduracağız. Ben kaldım lan burada.
Ben de koyuyorum.
<laughs>
Dur. Koydum kanka. Evet şu anda koyuyorum.
Üstünü kapatıyoruz böyle full.
Abi.
Ha.
Uyuz oldum ben şu an kaldım burada ya.
Nerede kaldın?
Ha?
Bir şey olmaz, aşağı düş. Heh.
Ha tamam, ben şimdi şöyle bir şey yaptım.
Allah, ben de aşağı düştüm. Bu nerelere düşüyoruz ya böyle?
Hoppa.
<laughs> İyi düşüyor.
Tamam ben koydum kanka bu arada.
Dur, bir yer ortası açık kaldı bunun.
Neresi kaldı la?
Ortası.
Bir bakayım. Bayağı iyi ya. Dur.
Eh.
Neresi kaldı la?
Ortası bak bak. <laughs> Ay, kapatamıyoruz.
Dur.
Kapatabiliyor musun sen?
Evet.
Tamam, kapat sen orayı.
Bayağı iyi ya.
Ne oldu?
Dur <laughs> yol yapıyorum abi, böyle bir şey yok ya.
Dur lan, neyle kapatıyorum buraları?
O şeyle, normal odunla. Niye o?
Normal odada değil la. Şeyle kapatacağım.
Ha grilerle mi?
Ha, değişik ya. Dur bir bekle, dur dur.
Böyle mi?
Şuraları hep bozdun onu, uyuz oldum.
<laughs> Evet ve ilk karpuzumuzu da yedik. Oh.
Oh yarasın.
Tatlı tatlı yiyelim yani.
Buraları kapatacak mıydık biz? Dur, beynim yandı şu.
<laughs> Beyin var mı ki burada? <laughs>
Buraları kapatmayacağız.
Ne yapacağız ki anlamadım ben.
Şöyle aç.
Şöyle olacak ha.
Benziyor amaç.
Tamam. Üstünü kapat böyle.
Ha tamam. İyi sen koydun zaten, uyuz oldum.
Go my. Koyamıyorum sonuncu.
Koyma Burak, uyuz oldum sana. Ulan tam koyuyordum.
Tamam koydum.
Koydun mu? Güzel.
He. Şimdi şu fazlalıkları kıralım.
Kır abi. Dur ben de bunu kırıyorum. Al abi odunları da.
Oh.
Aldım abi. Tamam.
Tamamdır.
Şu sandık ne işe yarıyor? Buradan karpuzlar geliyor değil mi?
Evet. Karpuzlar büyüdükçe buraya gelecek.
Aynen, bir tane karpuz gelmiş. Ben onu 3 yapayım bari.
Karpuzlarımız birikmeye başlasın.
Aynen öyle. Artık aç kalmayacağız Burak. Artık bu survival hayatında hep yaşayacağız.
Evet. Ya. Şurayı da şöyle bir şekil mi yapsam? Şöyle bir yapalım.
Ne yapacağız ki?
Şöyle yaptım. Heh, tamam.
Tamam, güzel.
<laughs> Böyle güzel oldu.
Güzel oldu ya. Bir de tavuk farmı falan da yaparız ileride ya.
Aynen. Bak tavuk farmını buraya yapacağız. Bak ben hazırladım yerini.
Ha, bura mı?
He, burası olacak.
Yan yana artık.
Evet. Hiç aç kalmayacağız.
Şu bir şey söyleyeceğim yalnız, hani bu şimdi zor yaptın ya oyunu, aşağıdan zombiler falan fırlamasın buraya. Bence onlar için bir önlem de alalım yani.
Bir şey olmaz. <laughs> Aşağıya meşale doldururuz. Zaten burayı...
56 bende 56 tane meşale var zaten.
Ha, bende de var. Bayağı.
Şunu 2 el artı 2 olarak kullanayım da artık dur.
Hı.
Şöyle tamam. Güzel oldu ya.
Burası bayağı iyi oldu. Heh.
Tamam mıdır?
Ah, tamam. Karpuz farmımız bitti.
Tamam.
Peki şimdi ne yapacağız Anıl?
Şimdi bence de en işte merak ettiğim soruya geldik. İstersen biraz tavuk bulalım mı?
Tamam, içeri biraz tavuk bulalım. Hem tavuk.
İp nasıl yapılıyordu bir de iple hani onları eve kadar götürelim falan böyle.
İp, ip, ip.
Nasıl yapılıyordu?
İp nasıl yapılıyordu da? Şey,
Ha.
unuttum.
Evet.
<laughs> Tam bayağı iyi. Neyse.
Sen bence ona bir bak bırak.
İp şeyden yapılıyor ya. Balçık topu lazım, bir de tüy diyor.
Ne yapılıyor?
Tüy lazım.
Yani o zaman biraz o zaman avlanacağız.
Evet.
Ya, ama ilk başta uyuyalım Burak.
Hani bir uyanalım sabah olsun. Ben sayının yatağına yattım.
Yat. <laughs> Burak beni aldattın ha. Bak yanımda kimse yatmıyor Burak. Evet kalktım ben kanka. Günaydın. Senin sesin yalnız şu an gelmiyor Burak.
Nasıl geldi?
He, şimdi geldi. Demin gelmiyordu.
He.
Mikrofona vurdun, sesin az geliyor şu an.
Mikrofon vurdum. <laughs> Güzel.
Sesin şu an leş gibi. Helal Burak mikrofonla dövüşüyor.
Ah.
Smackdown Raw.
<laughs> Tamam.
Sesin yine az geliyor, haberin olsun. Uyuz oldum ya.
Sesime sok. Sokayım sesime.
Ha şu an iyi, böyle kal hep.
Tamam. Kes creeper'ları patlatma. Aa!
Patlatmam oğlum. Sen zaten patlat.
Oğlum 1.9 oynuyoruz doğru lan. Ben seri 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 vuruyorum.
Niye ki? Ha mal. Oha oyun drop yedi lan önce vurunca. Uyuz oldum.
Aa yanıyor lan. <laughs> Okçu yanınca suya gitti lan.
Dur ben drop yedim ya. Niye drop yiyorum anlamadım. Dur bir bakayım, bir video ayarları diyelim.
Ah.
Bir şunu 5 yap ya.
Ah. Anıl.
Ha.
Yardım et Anıl. Ağzıma vur. <gasps>
Aa!
Evet beyler. Burak kardeşim vefat oldu. Katil Creeper saldırısına uğradı.
Ağzıma vurdular.
Ağzıma vurdular, böğrüm ağrıyor, böğrüme vurdular. Ay yay çıktı lan artık. Burak kaslıyım artık.
<laughs> Kaslı hani. Aha nereden vuruyor lan?
Anlamadım ki, dur şöyle bir.
<laughs> Sana bir yerden bir okçu vuruyor ama.
Anlamadım ki vallahi, ben de o yüzden. Şu şeker kamışlarını alayım mı kanka?
Allah bunlar lazımdır.
Aldım bu arada. Şu toprakları da alayım, bir yerden şimdi çıkmaya çalışırsak direkt üst üste koyarız.
Okey koy. Tamam.
Koyun bırak, ne yapıyorsun koyunları bırak. Evet karpuzları bıraktım ama şimdi açlık geldi. <laughs> Evet o da iyi.
<laughs> Gel şurada koyunlar var. Kesek Anıl.
Aynen ben şu ilerideki koyunu zaten kesmeye gidiyorum. Koyunlardan yemek çıkıyor muydu? Aynen çıkıyordu.
Çıkıyor çıkıyor.
Yemeğimizi diyelim abi.
Bir de çiğ çiğ yiyor ya.
Ne yapacağız oğlum yani? Açlık çiğ bile yenir.
Değil mi? Aşık çiğ yiyor.
Evet.
Bayağı iyi.
Hem bayağı iyi yani. Dur nereye gidiyoruz la?
<laughs> Oğlum tavuk arıyorduk. Neler kesiyoruz?
Harbiden de ha.
Sen neredesin? Nereye uçtun?
Ha domuz buldum kanka, ben direkt domuz avcılık yapacağım.
Ha gördüm seni.
Gel bakalım buraya. Hop küçük domuz.
Oğuz.
Ha öldü.
Nereye gittin Anıl?
Kanka şu an ben domuz alıyorum.
Ben de bir tane domuz gördüm ama. Ha bunda burada sen yoksun.
Ya ben de niye drop yiyorsa onu anlamadım ya.
Drop mu yiyorsun? Allah Allah.
Anlamadım açıkçası.
Garip.
Aynen bence de garip. Kanka ben şu an ağaçların tepesine çıktım da tavuk mavuk yok yani.
Oğlum yumurt.
Zaten TP eğleniriz olmadı ya öyle sıkıntı olursa.
Nasıl tavuk? Ben sana tep atayım hatta ya.
At hatta.
Ha, oha neredesin? Oh.
Tarzanım oğlum ben.
Domuz var, domuzları kes.
Oo arkandan tabak çanak sesler.
<laughs>
Best my friend.
Yeah. Yeah. <laughs>
<laughs>
Oğlum yeah bak deyince aklıma şey geliyor. Anladın sen.
Bırak çaktırma, bırak çaktırma. Hala tabak çanak geliyor, uyuz oldum.
<laughs> Ah dur ki oturamadım.
Mikrofona da vurdu.
Ay yok, <laughs> oturuşum düzeltti.
Yarasa bırak. Ana maden bulduk lan, bir gel toplayalım madem ya.
Gel toplayak bari.
Hazır bulmuşken beleş maden ama. Bir arkadaş da yorumlarda şey yazmış Burak, hani okudum.
Ne yapsın?
Hani o demirler ne yapacaksınız? Şey sanki modlu Survivor'dasınız gibisinden.
Demeleri ne yapacağımızı gördü değil mi? O kadar piston herhalde beleş yapılmıyor.
Ha. Ha o da doğru.
Oh! <laughs> Ne uçtum lan.
Harbiden elametli domuz eti. Kömürü de al abi.
Bayağı demir çıkıyor ya.
Aynen. Ben bir de şey bırak, bir büyü masası falan da yapalım ha.
Onları yapacağız. Nether'a falan gideriz. Belki öbür bölüm.
Aynen aynen aynen. Bir setimize enç falan da basalım ya.
Hatta belki de öbür bölüm. Aynen. Ana burası ne lan?
Yalnız farklı bir yere de açıldı.
<laughs> Maden açıldı.
Dur hemen ben şey yapayım da meşale koyayım da buraya.
Ah ben açlıktan ölüyorum.
Heh.
Koy meşale. Heh.
Koy abi şu. Ana okçu.
Vur ağzına vur okçunu.
Aman abi ölüyorsun. Oo reis beni okluyor ama tabii kendisi öldü. Şurada koy abi. Ben ilerledikçe ilerletiyorum şöyle.
Tamam.
Oo büyük maden ha. Harbi diyorum bırak şu mikrofonunu, ne yapıyorsan uyuz oldum sana şu anda.
Burak ne yapıyorsun Burak?
Elim geliyor. <laughs> Oğlum şu an öyle bir oturuyorum ki görmen lazım.
Bayağı iyisin. Bu nasıl bir oturuyor? <laughs> Burak sağa doğru dönüp mü oturuyorsun? Ne yapıyorsun kanka?
Ha. Bir rahat edemedim ya.
Helal kaslı be. <laughs> Burak rahatına senin. Dur ben şöyle gidiyorum kanki. Şu kömürleri de alıyorum açıkçası.
Aynen.
Dur.
Lazım olur. Evde kömür biraz azaldı.
Al abi kömür. Kömür iyidir ya. Kömür iyi yani. Dur topla abi.
Beleş kömür.
Aynen öyle.
Oğlum biz tavuk arıyorduk, madene indik ya.
Vay. <laughs> Harbi madencilik yapıyoruz. Yeter baydı maden ya. Gel bu bölüm biraz da tavuk arayacağız.
Aynen.
Bir tanesini de besleriz olmadı Burak.
Şurada bir sürü.
Aa, creeper!
<laughs>
Patlatma ağzına çaktım.
Öldün mü?
Yo oğlum ne hocam ben sen miyim? Oo, güzel bir ses.
Oo.
Şöyle gideyim. Dur şöyle gidelim abi. Ha. Kanka şey mürekkep balıklarını falan öldüreyim mi? Şu domuzları alıyorum ben burada. Tamam. Öldür. Şu domuzu da aldım abi. Ben domuz öldürüyorum kanka şu an. Burak'a baskın oldu arkadaşlar.
<laughs> Askeri baskın.
Hem de askeri bir tane bir eleman geldi. Burak'a tehdit etti komutan.
<laughs> Ben şey kesiyorum onu, merak etme.
Sahi biz bunları niye öldürüyoruz? Bana açıklar mısın?
Lazım olur ne bileyim, belki giysi boyarız.
Yok be oğlum, ne boyayacağız? Iron seti mi boyayacağız? Ya da Diamond seti?
Yok. Ya da belki blok boyarız. Boyanan bloklar var.
Hmm.
Ah, hey, ölüyordum.
Harbi mi lan?
Şaka.
Ha, iyi.
<laughs>
Gel tavuk bulalım Burak.
Top.
Dağılalım madem biz. Zaten TP oluruz biz.
Tamam tamam.
Ama ilk başta ip falan bulmamız lazım kanka ya.
İp şeyden çıkıyor. Bende ip var mı? İp yok. Bayağı.
Aa buldum iki tavuk, gel gel gel. Üç tavuk.
Ağzına vurmaya geliyorum.
Niye ağzına vuruyoruz oğlum? Bak ikisi buraya gelmiş, bir tane de burada bak.
Oğlum bunların yumurtasını alsak diyeceğim de yumurtlamışlar mı?
Beklesek mi acaba yumurtlamalarını? Ne yapsak?
Ya bileyim. Tamam, domuzları kesiyorum ben.
Hadi be. Hadi oğlum. Hadi. Sen şuraya bir git bakayım.
Yumurtla bakayım.
Sen şuraya bir git. Şurada yumurtla. Hadi bakayım.
Ana bu delik aç yere tavukları içine sokak.
Zaten öyle, zaten kendi deliklerine gitsin de. Bu arada sana geliyorlar tavuklar bırak.
Bana mı geliyorlar? Beni niye takip ettiniz tavuklar?
Anladın mı? Şurada şurada bak şu tavuk, birisi de burada. Dur onu ben getireyim şöyle. Gel canım.
Ben deliğe soktum bunu.
Ha, bak bunu da sok.
İttir onu, ittir.
Hadi reis. Adam biliyor yerine ya. Adam biliyor.
Gel lan içeri.
Ha.
He.
Bırak bir tane daha var, ben de onu götürüyorum tekrar.
Tamam.
Oha yumurtlamış. Aldım abi.
Aha helal lan. Adamın dibi oğlum bu.
Aa, işte en sevdiğim tavuk bu. Bunun adına Kamil koyuyorum. Evet arkadaşlar, bunun adı bundan sonra Kamil. Burak bu tavuklara isim verebiliyor muyduk yoksa sadece o koyunlara özel miydi?
Kamilcan. Verebiliriz. Verebiliriz.
Tamam, bunun adı Kamil Burak. Bunu unutmuyoruz.
Tamam. Sok bunları içeri.
Nedense Kamil <laughs> diyesim geldi, uyuz oldum. Kamil gibi bakıyor bir de. Gitsene oğlum. Uyuz oldum ya.
<laughs> Dur dur. Arkadan iteyim. Şu an çok yanlış şeyler oluyor.
Terbiyesize bak. KFC'den mi çıktın oğlum sen?
İttir.
Terbiyesiz tavuk. Aga dur, bir tane de sanki şurada gördüm. Şu domuzu da alayım, uyuz oldum domuza ya.
Hı.
Arkadaşlar bu bölüm de biraz saçma sapan oldu da <laughs> bir avcılık biraz da şey yapıyoruz. Burak nereye hapsettin tavukları? Ha buradalar.
Oraya soktum içeri işte.
Ha, kalın bakayım siz orada. Dur. Ne yapalım şimdi?
Şimdi sanırım yapacak bir şey de kalmadı oğlum. Tavukla yumurtlamasını bekleyeceğiz.
Bende bir tane yumurta var.
Evet. Bize bir tane yumurta yetmez.
Aynen bir 5-6 tane değil mi garanti?
Evde de vardı 2-3 tane ama.
Ben bilmiyorum. İstersen bir eve git bakayım.
Aha ne oldu? Ana bloğun içine girdim lan. Nasıl girdim oğlum demin?
Yok yok sen buradasın oğlum, sen buradasın oğlum.
Demin içine girdim demin.
Neyin kafası?
Dur koyun var. Koyunu keseceğim.
Bende bir tane yumurta var kanka.
Evde de 2-3 tane var, ben onu biliyorum.
Sen bir kill çek falan bir şeye bakayım.
Bir çekeyim. Ama sen bu tavukları öldür gel.
Tavukları niye öldürüyorsun?
Evde varsa diyor.
Ha.
Bakayım evde yumurta var mı? Evde 16 bir de 7'lik var la. Evde bayağı yumurta varmış ha.
Harbi misin lan?
Vallahi.
O zaman ben bir dakika. Bunlar böyle kalsın mı? Ne yapsak acaba?
Onlar kalsın ya, bırak.
Dur.
Hayır, ileride geliriz belki tekrar oraya.
Dur. Burayı bir unutmamız için şöyle bir şey yapıyorum da unutmayak. Burası nereye ya?
<laughs> Orası nerede? Orası kim bilir nere? Neyse sen gel yanıma tepele.
İnşallah bir daha buluruz seksi tavuklar.
Saksi saksi. Tavuklar
Bakayım belki yumurtlamışlardır. Yok.
yumurtlamamıştır.
Yumurtlamamışlar bırak. Niye yumurtlamamışlar?
Bilmiyorum ki. Gel Anıl yanıma. Gel şimdi bak buraya mini bir tavuk çiftliği kuracağız.
Dur uyuz oldum. Tamam minik tavuk çiftliği.
Hı hı.
Minik tavuk çiftliğini nasıl yapacağız lan? Bir dakika ben kill çekiyorum, uyuz oldum ya.
Tamam gel.
Çektim kill'i. Yeniden doğa yaptım bırak.
Tamam.
Heh.
Bizim evde demirler nerede lan? Ha buldum.
Kanka dur, şu kapıyı da kapattım. Yumurtaları falan nereye koyacağız biliyor musun?
Ben de gel.
Dur ben öylesine dur şu sandıklara koy, topladım tüm itemleri. Bende 42 tane yumurta falan vardı, haberin olsun.
Tamam. Bir tane sandık yapabiliyor musun Anıl orada?
Sandık mı?
He.
Bakayım odun modun var mı? Dur şurada 3 tane odun. 4 tane odun da yapılıyordu değil mi la? Yanlış hatırlamıyorum.
Yok lan 8 8.
He, doğru unuttum.
Kim burada odun var mı? Ha burada var. Tam 9 tane var. Tamam gel gel.
Tamam. Ben de 4 tane ne olur olmaz yanıma aldım. Şu meşaleyi de alayım da bir yere falan gidersek diye. Şu 30'lu al ya.
Tamam.
Tamam neredesin sen?
Aşağıdayım gel.
Şu kapıları da kapat da biri girmesin.
Hı.
Heh, geldim kanki.
Ana şöyle.
Bende 2 tane yumurta var, haberin olsun.
Tamam dur, basamak var mı burada? Demin yaptığım sağ varmış.
Bende olmadı 4 tane şey meşale odun şeyi var.
Birkaç tane daha basamak lazım. Tamam.
Ha, koy onları da.
Şimdi içeri tavukları yardırıyoruz hanım.
Hadi bende 2 tane var.
Dur gel sana birkaç tane at.
Attım. Attım, ikisinden de baş çıktı.
Çıkmadı. Al. Birkaç tane atıyorum.
Kamil'in zaten yumurtlayacağı böyle olur.
<laughs> Hadi. Allah ekber. Aa çıktı bir tane.
Aa.
Aa iki tane.
Oha ne çok ne şanslısın lan.
Oha dışarı iki tane çıktı. İkisi de dışarıda kaldı ya.
Aa ben de şimdi tamam bir tane ben de yumurtladım.
Çıkar. Attı <laughs> yumurtladı.
Yumurtladım. Ben de yumurtladım. Evet.
Anıl yumurtluyor. <laughs>
Aga bunları evin içine alırız ya. Bunlar şey olur.
Ha bir tane daha çıktı. İki tane çıktı lan.
Evet helal. Var mı daha?
Var var. Oha bir tane daha.
Oha Burak'ın her attığı adam, oha Burak ne yapıyorsun lan?
Oha. Oha.
Oha.
Oha.
Oha baga girdi. Tamam bunlar artık bizim tavuk şeyimiz. Ya şunları da iple Burak.
Evet. Öldür öldür ya.
Ulan gattar herif seni.
Öldür. <laughs>
Evet arkadaşlar Burak gattar.
Evet.
Adam KFC'de çalışıyor.
<laughs> İçeri sakın.
Burak yemek alsana bana ya.
Al.
Ya bana hiç niye açlık gelmiyor kanki? Ama yiyorum yani. Açlık yok, yemek yiyorum.
Al işte. Ha, al şunları.
Nereye gitti yemekleri? Ha.
Bana geldi. He.
Yine kolay değil mi server?
Bakayım ya server normalde oğlum.
Ha. Bakayım lan ben de. Barışçıl diyor bende zorluk.
O sende ne bileyim sende alakası yok ki oğlum. Beynim yandı dur.
What the fuck is şiddet yani.
What the fuck is that?
Arkadaşlar bunun nedenini de biliyorsunuz, <laughs> söyleyin, uyuz oldum şu anda. Niye böyle ya?
Bilmiyorum ki. Bu yumurta tavuklar ses çıkarıyor.
Tavuk ne yapar Burak?
Bu tavuklar ne yiyordu? Tohum. Gel dışarı bir tarlamıza bakalım ana. Tohumlarımız olmuş.
Hadi bakalım.
Abi de geç olmuş, uyuyalım.
Abi ilk bence uyuyalım.
Oh.
<laughs>
Anıl Aga Anıl Aga'yı öldürdü yazıyor hatta. Vay be.
Bayağı iyi ya. Yine mi baka girdik? Yo tapta tek analog benim.
Gel.
Ha, geliyorum kanki.
Şu kamışlar da büyümüş.
Bunları toplayacağız değil mi? Zaten topla gerek kalmadı, sen topladın hepsini. Burak bana hiç açlık gelmiyor.
Büyümüşler.
Sana geliyor mu?
Daha da gelmiyor.
Vallahi Allah.
Şimdi bunlar hangileri büyümüş? Bunlar büyümüş. Şu sarı olanları vuralım. Koyu sarı olanları.
Tamam kanka, zaten onları topluyorum ben de şu an.
Oh. Karpuzlar da büyümüş la buradaki.
Kanka ben şu an topluyorum o büyükleri.
Tamam.
Açık yeşil olanları toplamıyoruz değil mi?
Aynen. Taş geçleri toplam. Bakayım bende bayağı tohum oldu lan.
Bende de oldu bayağı.
Tamam. Şimdi diğer fazla tohumları ek. Tohum ekiyoruz.
Oha 2.60, 1.64'lük bir de ikili tohumum var.
Bende de bayağı bir tohum var.
Ekiyorum kanki.
Ek pampi. Pampi.
Ay helal iyi pampi.
<laughs> Ağzım pampi takıldı durup dururken ya.
Harbiden ha.
Hoppa. Karpuzları da toplanalım istersen.
Topluyorum.
Karpuzlarımız da olmuş orada.
Aynen öyle. Güzel ya. Dur şu tamam bunları da aldık.
Bayağı iyi.
Ben ekiyorum yine kanki, haberin olsun.
Ek. Ben o tohum kalmadı.
Bende var bayağı 34 tane falan var yani.
Yani ek onları.
Tavuklar şey tohumu yemiyor mu? Öyle bir şey demiştin.
Evet tavuk. İşte artanları koyacağız. Tavuklara vereceğiz artan.
Artacağını sanmıyorum açıkçası.
Tamam arttı ya. Arttı işte. Artmadı mı?
Dur bakayım.
Bak mesela şurada bir tane.
Artmıştır herhalde. Karpuz gibi <laughs>
Aa, karpuzuydu lan. Tamam, güzel.
Tamam.
Hain bırak. Güzel ya, tamam, hepsini yaptığımıza göre aynen yaptık.
Şimdi tavuklarımızı besleyelim.
9 tane tohumumuz var bırak.
Tamam. 9 tane bize yeter de artar bile bence.
Aynen öyle.
Ben birazcık ekmek yapacağım. Oh. Kapıdan da giremiyorum.
Sen ekmek yap, ben onun içine mi atayım, ne yapacağım? Sağ mı tıklayayım?
Hayır, sağ tıklayacağım tavuklara.
Ha. Gelin tavukçuklar. Buna yemiyor bırak.
Ha, demek ki büyümeleri lazım. İyiymiş. O zaman büyümeleri bekleyeceğiz. Anam, bu bölüm istersen sonuna gelelim.
Aynen, bu videonun sonuna gelelim, aynen öyle.
Evet. O zaman ne diyoruz?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Burak'la benim kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.
Bye bye.